Evet, Boncuk nerede? Boncuk yine yaramazlıklar peşinde. <laughs> Boncuk nerede? Benim kızım, aşkım, Boncuk nerede? Nerede? <laughs> Eşek seni, eşek seni, kuzum, dünyam, güzelim benim. Bak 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 bak. Şşt. Ne yapıyorsun kız? Şşt. Boncuk. <laughs> Kafayı çıkarışa bak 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 bak. Nerede bak kerata bak. Bak. Eşek sıpası. Eşek sıpası ya var ya. Kayboldu yine. Boncuk. Neredesin kız? Neredesin? Nerede? Bak bak bak. <laughs> Ay, örtüsünü nasıl kapatıyor? Bak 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 bak. Eşek seni. Örtüsünü kaldırdın mı? Acayip <laughs> sinirleniyor. Boncuk. Aa, aa. <laughs> Seni var ya seni. Seni ısırırım sıpa seni. Eşek. Seviyor musun sen orayı? <laughs> Bak bak bak. Yine azmanlık yapacak mikrop. Azmanlık yapacak derdi o. Şşt. Boncuk. Boncuk. Eşek seni. Seni yerim ben. Sosis. Boncuk. Anneciğim bir bak kızım. Kızım bir bak. Boncuğum benim. Yaramaz boncuğum benim. Kurban olurum ben sana. <laughs> Nasıl da kızıyor. Nasıl da kızıyor.